Eğitmen hesabıyla rapor almak için sisteme giriş yapın. Raporlar modülüne tıklayın. Seçili eğitim için özet rapor görüntüleyebilirsiniz. Genel raporla her kullanıcı için tüm testler raporu alabilirsiniz. Her test için ilerleme durumu, testlerden aldığı ortalama ve tüm testlerden başarılı olup olmadığı bilgilerine erişebilirsiniz. Başarı sertifikası sekmesiyle sertifika alan kullanıcıları ve sertifika alma tarihlerini görüntüleyebilirsiniz. İlerleme oranıyla içerik sayısı üzerinden kullanıcıların ilerleme durumunu görüntüleyebilirsiniz. Video izlenme raporuyla video içerikleri üzerindeki ilerleme oranını görüntüleyebilirsiniz. Puanlar sekmesiyle kullanıcıların test puanlarını ilişik konularla tek tek görüntüleyebilirsiniz. Katılımcı sertifikası sekmesiyle katılımcı sertifikası alan kullanıcı listesine erişebilirsiniz. Eğitim dönem sonuçlarıyla kullanıcıların ders ortalamasını, aldığı test sayısını ve geçtiği test sayısını görüntüleyebilirsiniz. İçerikler sekmesiyle kullanıcıların içerikler üzerinde geçirdiği süreyi ve ilerleme yüzdesini görüntüleyebilirsiniz. Süreler sekmesiyle her kullanıcı için tüm eğitim içerikleri üzerindeki geçirdiği süreleri ve içerikler üzerinde geçirdiği toplam süreyi görüntüleyebilirsiniz. Kullanıcı üst sekmesine tıklayarak seçilen kullanıcı ve eğitime göre rapor alabilirsiniz. Genel raporla kullanıcının ders üzerindeki genel durumunu, canlı raporuyla öğrencinin katıldığı canlı dersleri ve katıldığı tarihleri görüntüleyebilirsiniz. İçerik takibi sayesinde içerikler üzerinde geçirilen süreleri, içeriğin bulunduğu konuyla ilişik olarak görüntüleyebilirsiniz.